Az önce kendileri Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından da kabul edildiler. Verimli bir görüşme oldu. Değerli arkadaşlar, bölgenin ve İslam dünyasının iki önemli aktörü olan ülkelerimiz arasındaki yakın işbirliği elbette çok büyük bir önem taşımakta. Bu çerçevede Suudi Arabistan'la ilişkilerimizin son birkaç yıl zarfında ciddi ivme kazanmış olmasından memnuniyet duyuyoruz. Bugün yaptığımız görüşmelerde ikili ilişkilerimizin mevcut durumunu gözden geçirdik. İşbirliğimizi her alanda geliştirme imkanlarını ele aldık. Bu çerçevede 2016 yılında tesis ettiğimiz ve ilk toplantısını 2017 yılında Ankara'da düzenlediğimiz Türk-Suudi Koordinasyon Konseyi'nin canlandırılmasını arzu etmekteyiz. Biraz önce söz konusu mekanizmanın işleyişini düzenleyen protokolü de imzaladık. Konseyin ikinci toplantısını bu yıl içerisinde Riyad'da yapma konusunda da mutabık kaldık. Koordinasyon Konseyimiz diplomasiden kültüre, ticaretten sağlığa, askeri işbirliğinden enerjiye çok farklı alanlarda işbirliğini yürütecek 5 alt komiteden oluşmakta. İki ülkeden farklı kurumların yer aldığı bu komitelerin çalışmalarıyla ikili ilişkilerimizi her alanda daha da güçlendirmeyi hedefliyoruz. Değerli basın mensupları, bugün ticaret, müteahhitlik, yatırımlar, turizm, enerji ve diğer alanlarda mevcut işbirliğimizi daha da artırmak için neler yapabileceğimizi konuştuk. Artış seyri devam eden ticaret hacmimiz geçen yıl itibariyle 6.8 milyar dolara ulaşmıştı. Yalnız Cumhurbaşkanımız az önce yapılan görüşmede Sayın Cumhurbaşkanımız bunun yeterli olmadığını, ilk merhalede 10 milyar dolara, daha sonraki merhalede de 30 milyar dolara çıkarması konusunda bir vizyon ortaya koydular, hedef koydular. Biz de değerli dostumla bu hedefi nasıl hayata geçiririz diye şimdiden çalışmaya başladık. Buna yönelik çalışmalarımızı da büyük bir titizlikle sürdürmekteyiz. Yaklaşık 14 yıl aradan sonra tekrar gündeme aldığımız Türkiye Körfez İşbirliği Konseyi Serbest Ticaret Anlaşması'nın da hedeflerimize ulaşmamıza ciddi katkı sağlayacağına inanmaktayım. Müzakerelerin en kısa süre içinde tamamlanarak anlaşmanın bir an evvel imzalanması için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Suudi Arabistan, müteahhitlerimizin en fazla proje üstlendikleri ülkeler arasında yer almakta. Önümüzdeki dönem bu alanda daha büyük fırsatları barındırmakta. Firmalarımız gerek Vizyon 2030 kapsamındaki projelere, gerekse Suudi Arabistan'ın ev sahipliği yapacağı Expo 2030 ve FIFA 2034 Dünya Kupası gibi büyük organizasyonlarla ilgili altyapı çalışmalarına katkı sunmaya hazırlar.
Suudi Arabistan Savunma Bakanı Prens Halid bin Salman'ın geçtiğimiz haftalarda ülkemize gerçekleştirdiği ziyaret, askeri ve savunma sanayi alanındaki işbirliği bakımından çok önemli bir adım teşkil etti. Bugün de kıymetli kardeşimle yaptığımız görüşmelerde savunma işbirliğimizi daha da güçlendirme yönündeki ortak irademizi teyit ettik. Değerli arkadaşlar, bugün kıymetli meslektaşımla sadece ikili ilişkileri değil, elbette ki bölgemiz ve ötesiyle de ilgili konuları detayıyla derinlemesine ele alma imkanımız oldu. Sudan başta olmak üzere Afrika'daki gelişmeleri değerlendirdik. Yemen'deki son durumu ele aldık ve tabii ki Gazze'de acil ve kalıcı ateşkesin sağlanması meselesini de istişare ettik. Biz samimi olarak Gazze'de kalıcı ateşkesin sağlanmasını ve akan kanın durmasını arzu ediyoruz. Bu nedenle yürütülen müzakere süreçlerine hep güçlü destek verdik. Önceliklerimiz belli. Müzakere edilmekte olan ateşkes planının bir an evvel İsrail tarafından onaylanması, silahların susması ve akan kanın durması, insani yardımların kesintisiz girişinin sağlanması, rehine ve tutsakların karşılıklı olarak serbest bırakılması öncelik taşımaktadır. Ancak İsrail ve Netanyahu ne zaman bu konuda olumlu ve yapıcı bir hava olursa yeni katliamlara imza atıyor. Bu da aslında onların barışla ilgili hiçbir niyetlerinin olmadığını, sadece bir propaganda aracı olarak görüşmelere girdiklerini düşündürüyor. Dün Han Yunus'ta sivillere yapılan saldırıdan sonra İsrail'in niyetinin bu çatışmayı durdurmak değil, Filistin halkını yok etme siyasetine devam etmek olduğunu anlıyoruz. Tabii bu noktada İsrail yetkililerin eninde sonunda uluslararası mahkemeler önünde hesap vereceklerini güçlü bir şekilde söylemek lazım. İsrail güçlerinin Gazze'yi tamamen terk etmelerini ve Gazze'nin yeniden inşa sürecinin zaman kaybetmeden başlamasını istiyoruz. Adil ve kalıcı barışın sağlanması için 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız ve egemen bir Filistin devletinin hemen hayata geçirilmesi gerekmektedir. Adil olmayan bir barış asla kalıcı olamaz. Gazze Temas Grubu üyesi iki ülke olarak İsrail'in barış vizyonu fütursuzca reddetmesine ve savaşı bölgeye yayma çabalarına şiddetle karşı çıkıyoruz. Şunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Gazze'de aylardır süren vahşet uluslararası güvenlik açısından da ciddi bir tehdit oluşturmakta. Atılacak bir yanlış adım telafisi olmayacak vahim sonuçlara yol açabilir. Gazze'deki vahşetin durması, iki devletli çözüm temelinde siyasi sürecin başlatılması noktasında Suudi Arabistan'la görüş birliği içerisindeyiz. Bu kapsamda Filistinli gruplar arasında birliğin sağlanması da öncelikli konularımız arasında yer alıyor. Kıymetli kardeşim Prens Faysal'a ziyaretler için bir kez daha teşekkür ediyor. Sözü şimdi değerli meslektaşıma bırakıyorum.
شكرا معاليك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أنا أود أن خالص شكري وتقديري لمعالي الوزير خارجية الجمهورية التركية السيد هاكان فيدان على حسن الاستقبال وكرم الضيافة.
Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla ben her şeyden önce Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'a teşekkür etmek istiyorum. Sıcak misafirperverlik ve karşılama için bugün yine aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından kabul edildim.
تشرفت حقيقة اليوم بلقاء فخامة الرئيس التركي السيد رجب طيب أردوغان، ونقلت له من خلاله تحيات وتقدير قيادة المملكة العربية السعودية خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي العهد حفظهم الله.
Çok memnuniyet duyuyorum. Ve kendisine tabii ki hem kral hem veliahtın selamlarını iletmiş oldum.
وكان هناك نقاش مستفيض ومثمر عن العلاقات الثنائية وأيضا الأوضاع الإقليمية، وقد استمر هذا النقاش أيضا خلال مباحثاته مع معالي أخي الوزير، وركزنا بالتأكيد على العلاقات الثنائية وعلى التقدم المضطرد الحاصل فيها.
Ve bildiğiniz gibi ilişkilerimiz gerçekten çok üst düzeydedir. <clears throat> Yine Sayın Bakan'la da görüşmelerimizde tabii ki bölgesel ve uluslararası konuşmaları ele aldık.
وكما أشار معاليه وصلت التجارة البينية إلى 6.8 مليار دولار،
Ve Sayın Bakan da söylediği gibi iki ülke arasındaki ticaret hacmi 6,8 milyar dolara yetişmiştir ve bu da tabii ki
وهذا نمو خلال سنة ب 15% من سنة 2022 إلى 2023، مما يدلل على وجود تقدم كبير جدا في هذه العلاقة.
gerçekten %15'lik 2022'ye göre bir artış kaydedilmiştir 2023'te.
ولكن نحن عازمون على استكشاف مزيد من الفرص للتعاون الاقتصادي والتنموي.
Biz istiyoruz ki tabii ki bütün fırsatları değerlendirelim.
وفي هذا الإطار تم اليوم التوقيع على البروتوكول الجديد لتعديل محضر إنشاء مجلس التنسيق السعودي التركي، ونستهدف الحقيقة أن يكون هذا المجلس أداة مؤسسية فاعلة لدفع التعاون في كافة المجالات ولتحقيق تطلعات القيادتين والبلدين.
Özellikle güçlü bir ekonomi için bunları yapalım. Bugün yine aynı şekilde yeni bir protokol imzaladık. Bu protokolle tabii ki Koordinasyon Konseyi'nin toplantılarını bundan sonra aktifleştiriyoruz. Ve
وسيكون هناك متابعة مستمرة لكافة مسارات العمل من خلال أمانة هذا المجلس لتحقيق هذه التطلعات.
yine bütün çalışmalar bu Koordinasyon Konseyi toplantısını ele alacaktır.
الحقيقة حسب معلوماتي أنا رابع وزير سعودي في هذا الشهر في تركيا، وهذا يدل على الاهتمام الكبير من المملكة العربية السعودية والجمهورية التركية لتحقيق هذا التعاون.
Biz de aynı şekilde bunu izleyerek ileriye götürülmesi için elimizden gelen çabaları harcamış olacağız. Suudi Arabistan ve Türkiye işbirliğini daha da güçlendirmek için var güçleriyle çalışmaktadır ve buna özen göstermektedirler.
وسوف نستمر إن شاء الله في هذا البحث، ونتطلع إلى انعقاد المجلس إن شاء الله في الرياض في وقت لاحق هذه السنة لتفعيله ولتحقيق هذه التطلعات.
Bugün tabii ki bunu aktifleştirir ve bu konsey bu sene toplantısını yapacaktır.
خلاف الأمور في العلاقة الثنائية، بالتأكيد تباحثنا في أمور الأمن والاستقرار الإقليمي والدولي، على رأسها الأوضاع المأساوية في غزة، وهناك بطبيعة الحال تطابق في المواقف بين البلدين الشقيقين، ونؤكد باستمرار على أهمية الوصول الفوري لوقف لإطلاق النار ولوصول المساعدات الإنسانية للشعب الفلسطيني الذي أصبح يعاني من كارثة إنسانية فعلية في ظل غياب وصول هذه المساعدات باستمرار تعطيل إسرائيل المستمر والممنهج لذلك.
İkili ilişkilere gelince tabii ki biz hem bölgesel hem uluslararası düzeyde güvenlik ve istikrarın sağlanması, Gazze konusunda hemfikiriz, görüşlerimiz örtüşmektedir ve mutlaka ateşkesin bir an önce gerçekleşmesi ve insani yardımların Filistin halkına ulaştırılması gerekmektedir. Filistin halkı gerçekten çok zor durumda hayatını sürdürmektedir ve dolayısıyla bu İsrail bu yardımların girişini sürekli engellemektedir ve burada tabii ki mutlaka siyasi ufuklarda Filistin devletinin kurulması ve iki devletli bir çözüme ulaşılması önemli.
وأكدنا على أهمية أيضا أن يكون هناك مسارا حقيقيا وفاعلا لتحقيق أفق سياسي للصراع في فلسطين من خلال إحياء مسار حل الدولتين. وفي هذا الإطار بطبيعة الحال كان هناك نقاش أيضا للتحرك المشترك في إطار لجنة الاتصال الإسلامية والعربية التي كلا البلدين أعضاء فيه، إضافة إلى أعضاء أخرى.
Tabii ki burada da ortak hareket ediyoruz. Hem Arap düzeyinde hem ikili düzeyde Ve diğer düzeylerde yine aynı şekilde bu konuda neler yapabiliriz bunu aldık.
وناقشنا ما يمكن أن نعمله وما يمكن أن نستمر فيه. وهنا أود أن أنوه إلى أن هناك مع كل ما نراه من استمرار لآلة القتل الإسرائيلية، هناك على أقل بصيص أمل في تحرك بعض الدول سواء الأوروبية أو في أمريكا اللاتينية للاعتراف بفلسطين، وهو ما يبقي على أقل تقدير أملا في إحياء حل الدولتين وقيام الدولة الفلسطينية.
Biz bildiğiniz gibi İsrail saldırıları devam etmektedir ve Avrupalı Latin ülkeleri Filistin'i tanıma konusunda girişimlerde bulunmaktadırlar. Bu önemli iki devletli bir çözüme ulaşma açısından ve bu tip tanımaların daha fazla olması için gayret sarf ediyoruz.
ولذلك سنستمر سويا في التنسيق لتحقيق مزيد من هذه الاعترافات، وأيضا للدفع بأهمية الحل السلمي.
Ve yine aynı şekilde toplantımızda bugün bölgesel konuları da ele almış olduk.
وناقشنا بطبيعة الحال أيضا المواضيع ذات الاهتمام في الإقليم، سواء الأزمة في السودان أو الخلاف الإثيوبي الصومالي وغيرها.
Sudan'daki gelişmeler, Somali'deki durumu ele aldık, Etiyopya'daki durumu ele aldık ve Türkiye ve Suudi Arabistan istikrarlı bir ülke ve etkin bir ülke olduklarından dolayı mutlaka bu bölgedeki istikrara da katkı sunmak için var güçleriyle çalışmaktadırlar ve işbirliği yapmaktadırlar.
وهناك أيضا توافق بين البلدين، والمملكة وتركيا باعتبارهما دول مستقرة وفاعلة سوف تعمل باستمرار بالتنسيق مع بعضها لنشر هذا الاستقرار ودعم كل الجهود الهادفة إلى السلام في هذه المنطقة. ونستمر في التنسيق معاليكم، والحقيقة لن يكون هذا التنسيق إلا إيجابي ويخدم مصالح ليس فقط بلدينا لكن المنطقة والعالم أجمع.
Koordinasyona devam edeceğiz zat halinizle ve bu koordinasyon tabii ki olumludur. Sadece ülkelerimizi değil, bütün bölgeyi ve dünyayı da ilgilendirecektir ve yararına olacaktır.
شكرا.
Teşekkür ederim.
İzninizle soru cevap faslına geçiyoruz. İlk soruyu konuklarımızdan El İhbariye televizyonundan alıyoruz.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خالد الربعي من قناة الإخبارية.
Halid Rabi, İhbariye kanalı.
سمو الأمير، كيف ستنعكس اجتماعات اليوم على تعزيز التنسيق المشترك بين المملكة العربية السعودية وأيضا تركيا، خاصة في الملفات السياسية في ظل التطورات الحالية في المنطقة، على رأسها طبعا الأزمة في قطاع غزة؟
Bugünkü toplantılar başta Gazze'deki kriz olmak üzere bölgedeki halihazırdaki gelişmeler çerçevesinde iki ülke arasındaki ortak koordinasyon güçlendirilmesi özellikle siyasi dosyalara nasıl bir yansıması olacaktır?
شكرا. بالتأكيد التنسيق قائم ومستمر، والحقيقة يعني أود أن هنا أقول أن علاقة التعاون بيني وبين معالي الوزير زميلي هي علاقة شراكة فعلية وتعاون وثيق، ونحن على تواصل مستمر في كافة الملفات، ليس فقط الأمور الثنائية.
Tabii ki koordinasyon devam etmektedir ve şunu söylüyorum, benim de ve meslektaşım ve kardeşim arasındaki ilişkiler gerçekten de çok iyi düzeydedir ve her zaman bu ilişkilerimiz, bu temaslarımız devam etmektedir.
ربما الأهم في هذا اليوم هو توقيع البروتوكول المحدث لمجلس التنسيق، وهذا المجلس سيكون بمثابة آلية مؤسسية تجمع كل الجهات في المملكة العربية السعودية والجمهورية التركية لتحقيق التطلعات، سواء في المجالات السياسية والدبلوماسية والثقافية والاقتصادية، عن طريق وضع أجندات واضحة، عن طريق متابعة لمبادرات محددة المعايير نستطيع من خلالها وضع خارطة طريق أمامنا إلى المستقبل في هذه العلاقة.
Bugün tabii ki bir protokol imzaladık. Koordinasyon Konseyi'nin aktifleştirilmesiyle ilgili bu çok önemli bir mekanizmadır. Tabii ki bütün alanları da kapsetmektedir Türkiye ile. Siyasi olsun, diplomatik olsun, kültürel olsun, ekonomik olsun. Burada tabii ki bazı girişimler söz konusu olacaktır, bazı hedefler koyulacaktır. Önümüzde bir yol haritası da koyulacaktır.
وسيكون هذا أعتقد نقطة تحول إيجابية جدا نرى ثمارها في السنوات القادمة.
Bu çok önemli. Bu tabii ki bir atılım olacaktır, bir dönüm noktası olacaktır iki ülke ilişkiler arasında.
İkinci ve son soruyu da Anadolu Ajansı'ndan alıyoruz.
Faruk Hanedar, Anadolu Ajansı. Sayın Bakanımız Hakan Fidan'a iki sorum olacak. Birincisi, malum olduğu üzere Suriye ile normalleşme meselesi gündemde. Bu konuda bazı açıklamalar geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan da bir açıklama geldi. Ve bir yol haritası hazırlanması hususunda sizi görevlendirdiğini söyledi. Nasıl bir süreç işletilecek? Önümüzdeki günlerde nelerle karşı karşıya kalacağız? İkinci sorum ise derin bir insani krizin yaşandığı Gazze ile alakalı. Siz de konuşmanızda vurgu yaptınız aslında. İsrail dün güvenli bölge ilan ettiği bir bölgeye saldırı gerçekleştirdi. Bugün Nusayrat'ta saldırılar devam ediyor. Sanki İsrail bütün Filistinlileri ortadan kaldırana kadar bu süreç durmayacakmış gibi bir manzara ile karşı karşıyayız. Öte yandan İsrail ile Hamas arasında müzakere süreci bir türlü sonuçlandırılamıyor. Bu müzakereler niçin sonuçlandırılamıyor? Bunun sonuçlandırılmamasına sebep olan taraf kim? Bu konudaki değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
İkinci sorudan başlayayım müsaadenizle. Gazze meselesine konuşmamda da değindim. Zaten hem Cumhurbaşkanımız hem ben her yaptığımız konuşmada gerek basın olsun, gerek uluslararası ortamlarda, gerek ikili görüşmelerde sürekli Gazze meselesini birinci öncelikli madde olarak gündemde tutuyoruz. Orada devam eden insanlık dramını bir an önce durdurmak önemli. Bir de bölgemizde uzun yıllardır devam eden bu stratejik kanayan yaranın da durması önemli. Bugün dostumla da bunu görüşme imkanımız oldu. Değerli arkadaşlar, şu son aşamada yapılan son bir haftalık trafikle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Sizin vasıtanızla buradan da uluslararası kamuoyuna. Özellikle son bir haftada Hamas'ın aldığı barıştan yana tutum ve İsrail'in buna karşılık sürekli oyun bozan bir rol oynaması şunu bir kez daha gösterdi. İsrail'in, Netanyahu hükümetinin ateşkesle, barışla ilgili hiçbir niyeti yok. Bunu defaatle gösterdi. Biz Türkiye olarak Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu iradeyle gerçekten barışa sonuna kadar destek vermek için her türlü çabayı gösteriyoruz. Gerek taraflara, gerek müzakerede aracılık yapan ülkelere yönelik desteklerimiz sürekli ortada. Milli İstihbarat Teşkilatımız, Dışişleri Bakanlığımız defaatle gece gündüz bu konu için çalışıyorlar. Koordinasyon içerisinde taraflarla görüşüyorlar. Her türlü desteği veriyorlar. Her türlü yapıcı yaklaşımı zorluyorlar. Özellikle Hamas'ın son tekliflere verdiği olumlu cevabın İsrail tarafından kabul edilmemesi ve sürekli yeni bahanelerin getirilmesi hem müzakere eden tarafları da zor duruma soktu hem de ateşkesle ilgili ciddi bir çıkmaz oluşturdu. Buradan dünya kamuoyuna sesleniyorum. İsrail'e baskı yapılması gerekiyor. Hamas'ın bu şartları kabul etmiş olması İsrail tarafından maalesef gözleniyoruz ki bir zayıflık ve bir teslimiyet olarak algılanmakta ve bunu daha da ileri taşımanın yolları aranmakta. Bu son derece tehlikeli bir anlayıştır. Son derece tehlikeli bir stratejik hesaptır. Buradan gidilirse daha büyük bir kan, daha büyük bir dram ve gözyaşı ortaya çıkar. Bütün bölgeyi daha da büyük bir ateşe açacak. Onun için bizim tavsiyemiz ortaya konan aracılar tarafından ateşkes anlaşması Hamas tarafından çok da zor olsa kabul edilmişken İsrail'in bir an önce bunu kabul etmesi ve akan kanı durdurması. Aksi takdirde daha önce uyarılarımız nasıl haklı çıktıysa bunda da haklı çıkmak istemiyoruz. Ama akıl, insaf ve izan sahibi herkesin gördüğü bir gerçeklik var. Bu yolda giderseniz daha fazla ölüm, daha fazla katliam ve daha fazla istikrarsızlık ortaya çıkar. Bunu da görmek istemiyoruz. <clears throat> Suriye ile ilgili olarak değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu vizyon biliyorsunuz barışla ilgili bir vizyon. Bu vizyon aslında çok uzun zamandır kendisinin bölgede gerek kapalı diplomasiyle gerek açık diplomasiyle yıllardır uyguladığı bir vizyon. Yani buna diğer konularda da hep beraber şahitlik ettik. Yani Orta Doğu normalleşmesi, Libya'da ortaya atılan normalleşme süreçleri ve bunu desteklemek, Kafkaslar'daki sürecine verilen destek, Ukrayna ve Rusya arasındaki arabuluculuk girişimi için tek ülke kalsa da cansiperhane fedakarlık gösterilmesi, Afrika'da ortaya konan tavır, daha geçenlerde Etiyopya ve Somali'ye ev sahipliği yaptık. Bu aslında Türkiye'nin bölgede bir barış, huzur ve istikrar arayışında oluşunun en büyük göstergesi. Tabii Suriye uzun yıllardır kanayan bir yara. Bu yarayı kapatmak için en zorlu dönemimizde bile, ki Cumhurbaşkanımızın siyaset vizyonunda bu hep vardır, mücadele anlarında bile diyalog kapısını ama dolaylı ama direkt hep açık tutar. Ben 20 yıldır bu konularda yanında çalışan birisi olarak sayısız kereler bu konular içerisinde görev aldım ve bunun son derece büyük faydalar sağladığını da, ülkeye stratejik menfaatler getirdiğini de gördük. Her zaman için bir mücadele devam ederken o mücadelenin yanına da muhakkak bir diyalog kanalı açık tutulmuştur. Şimdi Suriye ile de aslında 2017'den itibaren çeşitli formatlarda başlayan diyalog kanalının belli bir şekilde neticeye ulaşması gerekiyordu. Başından beri ben önceki görevimde de Suriye ile yapılan müzakerelerin içerisinde oldum.
Özellikle Rusya ve İran'ın aracılık yaptığı görüşmeler Suriye ile gerçekleşti çeşitli düzeylerde. Yani istihbarat düzeyinde oldu. Daha sonra biliyorsunuz Astana süreci oldu. Dolaylı format üzerinden görüşüldü. Astana süreci liderler düzeyine bile taşındı. Daha sonra Savunma Bakanları, İstihbarat Başkanları düzeyinde oldu, Dışişleri Bakanları düzeyinde oldu, Dışişleri Diplomatları düzeyinde oldu. Her düzeyde Suriye ile doğrudan veya Rusya-İran aracılığı üzerinden görüşmeler vuku buldu. Ama son bir yıldır değerli arkadaşlar görüşmelerde çok fazla bir hareketlilik yok. Tabii bölge artık barış ve istikrarı arayan bir iklime gelmiş durumda. Zamanın ruhu bizi barışı aramaya, istikrarı aramaya zorluyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımız burada liderlik vizyonunu kullanarak en üst düzeyden bir barış çağrısında bulunmuştur. Bu son derece kıymetli bir çağrıdır. Umarım bunu değerini anlarlar. Bu herhangi bir çaresizliğin, herhangi bir zayıflığın durduğu yer değildir. Yani kendisini tanıyanlar bilir. Hiçbir mücadeleden, hiçbir kavgadan kaçmaz. Tersine bütün sorunların üstesine de büyük bir dirençle gider. Burada bir barış vizyonunun yansıması olarak bir çağrıda bulundu. Bu çağrı önemli bir çağrı. Bizim tavsiyemiz bu çağrının dikkate alınması. Tabii ki Suriye'de şu anda çok karmaşık bir tablo var. Bu karmaşık tablonun konuşulmaya başlanması için, konuşulmaya başlaması ve gerçekte sorunların ciddi bir şekilde tartışması için bile ciddi bir zamana ihtiyacımız var. Alanda Ruslar var, alanda İranlılar var, alanda milisler var, alanda muhaliflerin kontrolünde olan yerler var, rejimin kontrolünde yerler var, PKK işgalinde olan yerler var, zaman zaman DAEŞ'in tekrar ortaya çıkması var, kaçakçılar var, İsrail saldırıları var. Halkın çeşitli yerlerde güneyde rahatsızlık gösterip tekrar ortaya çıkması var. İran'la Amerika arasında zaman zaman yenileşen kavgalar var. Çok karmaşık bir tablo var. Bu tablo içerisinde bizim de hemen 900 küsür kilometrelik sınırımız olan bir komşumuz, burayı stratejik bir şekilde ele almamız, istikrarı ve kalıcı çözümün ne olduğuna yönelik çalışma yapmamız fevkalade önemli. Bu ihtiyaçtan hareketle Sayın Cumhurbaşkanımız bunu söyledi. Bütün bu karışıklıkları göz önüne alarak bizim tabii ki yıllardır sürdürdüğümüz çalışmaların, çabaların ortaya koyduğu bir tecrübe var, bir vizyon var. Bizim kafamız bu konuda net. Türkiye olarak önceliklerimizle sadece kendimizi düşünmüyoruz bu konuda. Yani Suriye'nin ihtiyaçları neler? Yani başta siyasi bağımsızlığı, toprak bütünlüğü, bu konular fevkalade önemli. Desteklediğimiz konular. 2254 sayılı Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu kararının ortaya koyduğu prensipler çerçevesinde bir ulusal diyalog mekanizmasının geliştirilmesi ve uluslararası toplum tarafından desteklenen bir çözüme gidilmesi de fevkalade önemli.
Şunun altını da çizmek istiyorum. Zaman zaman bazı sesler çıkıyor değerli arkadaşlar. Biz Suriye muhalifleriyle ilgili durduğumuz yeri değiştirmiyoruz. Suriyeli muhaliflerin kendi özgür kararı, kendi özgür tercihi esastır rejimle olan ilişkilerinde. Bizim durduğumuz yer ise onların bizim DAEŞ'le yaptığımız mücadelede, PKK ile yaptığımız mücadelede, Afrin'de, Tel Abyad'da, Resulayn'da omuz omuza bunlarla biz yıllarca savaştık. Teröre karşı, işgalcilere karşı. Çok şehitler verildi. Bizim vefalı ve büyük bir ülke olarak bu fedakarlığı unutmamız mümkün değil. Ama bu arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin kendi özgür kararıdır. Uluslararası hukuk çerçevesinde, Birleşmiş Milletler Güvenlik Kararı çerçevesinde Suriye muhalefeti, Suriye rejimiyle ne türden bir diyalog içerisinde olacak? Bu onların kararıdır. Biz ancak burada bir yapıcı rol oynayabiliriz. Ama bizim bu fedakarlıkları unutmamız, onları yarı yolda bırakmamız diye bir şey söz konusu değil. İkinci aynı zamanda bu kardeşlerimiz şu anda kontrol ettikleri bölgelerde daha fazla Türkiye'ye mülteci gelmesinin engelliyorlar. Kaçakçılık konusunu, organize suç konusunu bizlerle işbirliği yaparak engelliyorlar. Ayda bir istihbarat teşkilatımızla, güvenlik kuvvetlerimizle işbirliği yaparak bir DAEŞ hücresi yakalanıyor. Bir çeteci hücresi yakalanıyor. Yani bu arkadaşlar birçok konuda sınırımızda, sınırın öbür tarafında yani gerçekten Türkiye'nin ulusal çıkarlarına fevkalade büyük hizmet eden adımlar atıyorlar. Bu da tabii konuşulacak konular arasında. <clears throat> Bu açıdan diğer ikinci konu değerli arkadaşlar, içerideki mülteci kardeşlerimizle alakalı. Hiçbir zaman için hükümet politikamız değişmemiştir. Cumhurbaşkanımızın görüşü hala aynıdır, iradesi aynıdır. Gönüllü olmadığı sürece biz kimseyi buradan zorla gönderecek durumda değiliz. Bu konuda ortaya atılan <clears throat> provokatif iddialarında hiçbir geçerliliği yoktur. Önümüzdeki süreçte biz barışı ve diyaloğu aramaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Sorunları diyalog konusuyla çözmeye devam edeceğiz. Başka yerlerde yaptığımız gibi. Ama bu şu demek değildir. Yani Türkiye imkanları, duruşu, gücü yüksek olan bir ülkedir. Yani her türlü aracı her türlü zamanda gerekli yerde kullanma iradesine ve stratejik aklına sahibiz. Ama şu andaki stratejik irademiz barışı ve diyaloğu zorlayarak konuları çözme yolunda. Burada Rusya'nın ve İran'ın yapıcı rol oynamasını bekliyoruz. O türden teklifleri var. Aynı zamanda Suudi Arabistanlı kardeşlerimizle de bu konuyu konuştuk. Onların da hani Suriye rejimiyle başlattıkları ilişkiye dayanarak onların da yapıcı rol oynayacakları yönünde bir mutabakatımız oldu. Ama tekrar ediyorum, biz bu arayışın peşindeyiz. Bu başka türlü anlaşılmasın.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Basın toplantımız sona ermiştir. Değerli bakanlarımızı fotoğraf çekimi için kürsü önüne davet ediyoruz.